E E G'yi niye istedim? Eğitim sırasında eğitimci ara ara bu çocuğun hattan düştüğünü söyledi. Yani bu dikkatin, çok deneyimli bir eğitimciydi. Yani dikkatin dağılmasından öte bir hat kopmasından bahsediyordu. Dolayısıyla ben dalma nöbeti düşündüğüm için istedim. Fakat E E G normal geldi. Peki ben bu noktada bu çocuğu tekrar bir çocuk nörolojisine yönlendirmeli miyim? E E G'si normal çıktı. Bu dalmaları nedir? Bunu sormak istiyorum bu vakada.
İlk etapta bir çocuk nöroloğunun görmesi gereken bir olgu mu, yoksa bu tamamen psikiyatrinin bir olgusu ama arada da gerçekten bu bir epilepsi nöbeti geçiriyor. Yani bu çocuktaki dalma bir nöbet mi aslında?
O zaman burada iki, iki şekilde olabilirdi.
Şeklinde.
Yani ben dalmada şüphelendiğimde direkt çocuk nörolojisine de yönlendirebilirdim.
Tabii ki.
Ya da E E G isteyip bir bulgu çıkınca, tabii bulguyla ben ne yapacağım? Hep onu söylerim. Bir bulguyla karşılaşınca ne yapacağız? Bu bulgu bir dalmaysa yine nörolojiye göndermem lazım.
Evet. Burada altını çizmek istediğim çok önemli bir konu daha var. E E G'nin normal olması epilepsi tanısını dışlamaz. Bu çok net. Yani E E G normal çıkabilir. E, hatta e, yaklaşık üç dört E E G'den sonra yüzde doksan olasılıkla bir bulgu yakalama şansı söz konusu olabiliyor.
Hmm.
Dolayısıyla e, bu çocuğun E E G'si normal, tamam bunlar nöbet değildi demek çok çok zor.
Hı hı.
E, nöbet her türlü olabilir. Dalmalarla tabii ki en çok şekilleniyor. Dalma dediğimiz olay bizde absans nöbeti olabilir veyahut da şuurun tutulduğu fokal bir epilepsi nöbeti olabilir. Fakat bu çocuktaki daha çok e, öyküyle de birleşince e, basit dalmadan ya da e, daydreaming dediğimiz gündüz hayallerinden ayırt etmek gerekiyor. Bunu sağlıklı çocuklarda da görebiliyoruz ama daha çok dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan çocuklarda görüyoruz. İkisini nasıl ayırt edeceğiz? Öncelikle bu e, şeyi daha çok görüyoruz, daydreaming.
Hangisini D H B'de daha çok görüyoruz? Daydreaming'i.
Evet, gündüz hayallerine.
Hmm. Dikkatin, dikkatin dağılmasına bağlı.
O sırada halüsine oluyor çocuk.
İmajine oluyor aslında.
Başka bir... Evet, evet.
Anladım.
Ve e, bir uyaran vermek. Bu uyaran illaki seslenmek değil. Mesela aileler diyor bazen seslendim yanıt vermedi. Dokunmak, saçını çekmek, burnunu tutmak. Hemen yanıt veriyorsa bunlara o zaman daha büyük olasılıkla gündüz hayalleri. Dal, epilepsi nöbetini bir şey durduramaz, engelleyemez hiçbir zaman için. Genel bilgi böyledir.
Bir de e, dalmalarda şuurun tam kopması söz konusudur. E, nöbetlerde, epilepsi nöbette şuur kaybı varsa o zaman çok çok kısa olabiliyor tabii.
Ama saniyelik de olabiliyor, değil mi?
O sırada bir renk, bir rakam söyleyip ben ne demiştim diye çocuğa sorulabilir.
Hmm.
İki şekilde temelde ayırt etme durumumuz söz konusu. Tabii burada iş bazen o kadar zor duruma geliyor ki bir e, atağın, herhangi bir atağın epilepsi olmadığını söylemek gerçekten çok güç. Bunun için e, tek altın standart var ki o bile bazen olmayabiliyor. E, o sırada e, video E E G çekimi yapmak, yani çocuğun daldığı sırada E E G'sini görmek. Ki bir takım E E G çekimi sırasında uyarıcı faktörler var, ışık vermek, e, hızlı nefes al, hiperventilasyon yaptırmak çocuğa gibi. Bunlar dalma nöbetlerini, epilepsi ise arttırıyor ve o dalma sırasındaki E E G'deki deşarjlara göre karar verebiliyoruz aslında.
Anladım. Benim bir vakam daha olmuştu. Mesela yazı yazarken e, yazısı bozuluyordu.
Hı.
Annesi dedi ki ya yazıya başlıyor, bir anda yazı bozulmaya başlıyor. Bu muhtemelen e, dalma nöbeti diye düşünüp E E G istemiştim. Hakikaten E E G'si kötü gelmişti. Böyle şeyler de oluyor değil mi? Hani yazı bozuluyor, tebeşir düşüyor.
Evet.
Ne bileyim tebeşir yok artık ama kalem düşüyor.
Kalem düşüyor tabii ki. Burada e, donma nöbetleri olabilir. Yani illaki bildiğimiz tipik absans değildir bunlar ama olabilir. Tabii bu arada e, de, e, bu gündüz hayallerinin dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğuyla birlikte e, görüldüğünü söyledik ama epilepsi için de bir risk faktörü olabiliyor tabii ki. Oksipital lob nöbetleri görsel semptomlarla gelişir. Bu negatif dediğimiz e, hiçbir şey görmeme olduğu gibi büyük görme, küçük görme, ışık çarpma bu tip e, bulgularla seyredebilir.
Rüya görüyor. Ha.
Bu görsel semptomların arkasından ciddi baş ağrısı gelirse migren de olabilir aslında. Migren öncesinde de görsel semptomlar ortaya çıkabilir.
Hmm. Bunu ayırt etmek önemli çünkü tedavisi farklı.
Tabii ki çok fazla.
Şimdi hiçbir şey görmemek dedim, çocuk yani böyle kör oldum görmüyorum.
Kapkaranlık, evet.
Hmm.
Ani görme kaybı, hiçbir şey görmüyor. Veyahut işte büyük görme, küçük görme, farklı görme, bu tarzda bulgular ortaya çıkabiliyor.
Bu oksipitalde bir de temporalde olduğunda da rüya şeklinde de gelebilir değil mi?
Evet, tabii ki.
Anladım.
Veya ses duymalar olabilir, işitme. Aslında epilepsi nöbeti, e, nöbet dediğimiz olay beyindeki bir takım nöronların e, desenkronize nöronal ateşlenmesi olarak ortaya çıkan bir tablo. Yani her şey nöbet olabilir, ataklarla gelen.
Evet.
Yani başlayıp bir gel biten bir atak. E, Hayır, o nöronun beynin hangi bölgesinde olduğuyla ilişkili olarak semptom çıkarabilir.
Semptom çıkarır. O yüzden her psikiyatrik ve psikolojik bir semptomun altında bir nöbet olabileceği de her zaman aklımızda bulunması gereken.
E E G'nin ne koşullarda çekildiği, kimin değerlendirdiği her zaman için çok çok önemli. Uyku E E G'si bizim için çok kıymetli.
Çocuklarda. on sekiz yaş altı, bunun altını çizmek lazım.
Çocuklarda uyku E E G'si. Kesinlikle sadece uyanıklık E E G'si bir şey vermiyor. Uyku E E G'sini mutlaka görmek gerekiyor. Her atak söz konusu olduğu zaman bu bir epilepsi nöbeti olabilir mi diye sorduğunuz anda olamaz demek çok çok zordur gerçekten. Çünkü e, beynin etkilediği bölgeye bağlı olarak ortaya çıkabilir. Frontal lob etkilendiği zaman e, bu bir ağdır, epileptojenik ağdır her zaman için. E, dolayısıyla bu nöronal ağ içinde e, bir yerden başlayıp diğer bölgelere de yayılabilir. Ama frontal bölge etkilendiği zaman bu tip nöbet aktivitesi veya davranışsal bozuklukları görülebilir. Aslında dediğim gibi klinik e, nöronların beynin lokalizasyonunda hangi lokalizasyondaysa bir deşarjı söz konusu olarak olduğunda klinikte gelip geçici olarak duygusal bir his de nöbet olabilir. Mesela ben bir nöbet söyleyeyim. Ee, çocuk korkuyor, yüzü beyazlıyor, anne anne diye koşuyor gidiyor, annesine sarılıyor şu şekilde, biraz duruyor, sonra hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor. Anne ne oldu diyor, belki çocuk o sırada kendindeyse korktum diyor ya da hiç bunu hatırlamıyor, farkında bile olmayabilir. Zaten nöbetleri, bir nöbet tanımlaması söz konusu olduğu zaman önce motor aktivite var mı, yok mu? Motor mu, non motor mu? Onu sorgulamak gerekiyor. Motor dediğimiz kasıldı, titredi. Genellikle hep epilepsi nöbeti deyince bunlar aklına gelir insanın.
Evet, biz klasik
Evet, kasıldı, titredi, ağzından köpük geldi, dilini ısırdı. Bunu halk arasında bazen büyük nöbet diye de geçiyor.
Sara.
Jeneralize tonik klonik nöbet, sara hastalığı. <laughs> Halbuki nöbet e, non-motor, yani dalma da bir non-motor nöbet. Bu tarzda korku, içe gelen bir his, dejavu, bunların hepsi artı bir bradikardi, taşikardi, göz otonom semptomlar da olabilir tabii ki.
Evet.
Bütün bunların hepsi nöbet e, olabilir. Her atak halinde gelen tabloda nöbet olabileceğini düşünmek lazım aslında.
Bir, her D H B'si olan çocukta E E G istemeli miyiz?
E, D H B'yi takip ederken e, ilaçlara bağlı bir nöbet çıktığında tedavide ne yapmalıyız?
Şimdi ben çocuk nöroloğu olarak tabii ki D H B'si olan ve E E G'de bozukluğu olan çok fazla sayıda hasta görüyorum. Çünkü her D H B'li hastayı değil, E E G'de bozukluğu olanı görüyorum. Bu noktadan bakınca da aa buna ne yetmiş de E E G çekilmiş diye söylüyorum.
Doğru.
Ama genel anlamda bakınca da her D H B'li hastaya E E G çekelim dediğimiz anda bunun altından kalkmak gerçekten çok çok zor.
Biz de böyle, biz de böyle düşünüyoruz. Her D H B'li vakada E E G çekmiyoruz.
Yani evet, ama işte dediğim gibi çekildiği anda da aa e, ne iyi olmuş diyoruz. Fakat bu bir şey.
Ama her E E G bozukluğuna tedavi de gerekmiyor, değil mi?
Hayır.
Ha.
Şimdi ona geleceğim zaten Senemciğim. Çok haklısın. E E G bozukluğunu bulmak neyi ifade ediyor? Bu henüz bilinmiyor. Yani ben her seferinde, her vakayla geri dönüp bir daha bir daha literatürü tarıyorum. Yeni bir şey var mı acaba diye. Yok. Yani hep aynı noktadayız açıkçası bu konuda. Farklı görüşler var, farklı yaklaşımlar var. Ee, şimdi her D H B'ye E E G çekmemiz mümkün değil tabii ki. Fakat ilaç verip vermemek konusu olduğu zaman e, belki biraz da anamnezi derinleştirmek gerekebilir. Aile öyküsünü almak gerekebilir. İlaçtan korkmamak gerektiğini düşünüyorum. Metilfenidat, risperidon gerekliyse vermek lazım. Hatta ve hatta çocuk epilepsi hastası olsa bile ben diyorum ki bu yaşam kalitesi için diğer ilaçları da alması gerekli. Benim yaklaşımım böyle. E, çünkü e, diğer taraftan yani epilepsinin yaratacağı, epilepsi nöbetinin yaratacağı sorunlardan daha önemlisi diğer sorunlar var ki benim takip ettiğim hastaların çoğunda epilepsi var ama zaten ciddi sorun olan epilepsiler de değil. Ve biz bunu kontrol altına alabiliyoruz. Genelde uygun ilaç başlamak, ilaç dozu yetmeyebiliyor bazen. O zaman ilaç dozunu arttırarak, e, yani çocuk psikiyatrisi uzmanıyla birlikte değerlendirerek, e, birlikte takip ederek sonuca varabiliyoruz. Burada çünkü dediğim gibi mekanizmayı bilmiyoruz. Belki ortak bir problem var. Bu problem sonucu hem nöbet ortaya çıkıyor hem psikiyatrik semptomlar ortaya çıkıyor belki de. Yani illaki e, biz bir şeyi gerçekten ne kadar tetikliyoruz, ne kadar zarar veriyoruz o bile belli değil. Onun için ilaçlar kullanılması gerekiyor ise ki yani mucizevi hastaları biz de görüyoruz, siz daha çok görüyorsunuzdur eminim ki. Metilfenidatla özellikle dersin başına oturmayan çocuk, bütün yaşantısı aile boyu mahvolan <laughs> bir Hasta ve hasta sahibi metilfenidatla gayet iyi, uygun e, vakalarda çok iyi sonuçlar görüyoruz.
Çok iyi.
Şimdi ben bunda ay epilepsi nöbeti var mı yok mu bunu artık değil. Çünkü o da bizim işimiz olacak. <laughs> Birlikte takip edeceğiz sonuçta.
Evet. Yani sonuçta vakaya göre değişiyor ama benim anladığım şu, e, burada klinisyen çok önemli. E, etiyoloji ve anamneze göre D H B'de E E G isteyeceği vakayı seçmesi, e, ilaç ihtiyacı olduğu kesin olan bir vakanın nörolo- nöbeti varsa nöroloğuyla iletişime geçip ilaç tedavisi konusunda ısrarcı olup nörologdan e, işbirliğiyle o ilacı devamı ve kendisinin ekleyeceği ilaçla birlikteliği açısından işbirliği kurması çok önemli.
Çok önemli. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan çocukları zaten takip ediyoruz. Yakın takipte eğer bir şeyler yolunda gitmiyorsa, fayda vermiyorsa, ilave bir takım yıkımları da görüyorsak mutlaka ve mutlaka E E G istememiz lazım.
İlaç tedavisi yanıtıydı, şuydu, buydu. Hmm. Bu çok önemli.
Orada dikkatli olmak gerekiyor. İzlem önemli çünkü.
Klasik bir D H B gidişi görmüyorsak, klasik bir D H B'nin tedavi yanıtını görmüyorsak, e, anamnezde nörolojiyi düşündürecek şeyler varsa o zaman hani E E G konusunda biraz daha e, öncelikli davranabiliriz mesajı alıyorum buradan.
Evet.
Çünkü eğer biz bir S S'e atlıyorsak kötü oluyor.
O kötü işte.
Evet.
Yani S S'te atlamamak, bir an önce tedavi etmek gerekiyor.
Evet. Hayatlarında hiç nörolog görmemişler. Yani nöroloğa gitmemişler. Bu vakaları yine de nöroloğa yönlendirelim mi?
Şimdi e, bence yönlendirmek gerekiyor. Niçin? Yarın bir gün aile e, farklı bir şekilde bir yerden duyduğunda ya da e, gerçekten bunların altında genetik bir şey fark eder mi diye sorabiliriz ama e, bir takım sorunlar çıktığı zaman ya aslında bu da böyleydi ama bize de bilgi verilmemişti gibi e, bir takım sorunlara yol açmamak da önemli bence.
Çünkü akraba evliliği dedim aslında.
E, ben motor gelişimde de bir problem varsa, motor mental gerilik şeklindeyse e, veyahut da motor mental yıkım şeklindeyse, yani bir şeyler iyi gitmiş de sonradan yıkım başlamışsa bir e, çocuk nöroloğuna göndermekte fayda var.
Sonra orada zaten göndeririz.
Çünkü bunların altında genetik ve metabolik hastalıklar çıkabilir.
Hı hı.
Biz de yani şöyle hastaları muayene ettikten sonra genetik ve metabolizma da tabii apayrı bir konu. İlk etapta belki metabolik bir çocuk hekimi gözüyle bizde e, genetik ve metabolizma yönünden ilk basamakları değerlendirip şüphelendiğimiz olgularda bir genetik uzmanına ve metabolizma uzmanına yönlendiriyoruz.
Hı hı.
Burada dismorfik bulgular çok çok önemli bence, dikkat edilmesi gereken.
Hı hı.
Dismorfik bulgu varsa ya genetik veyahut da önce bir çocuk nöroloğu. Çünkü bazı metabolik hastalıklarda, nörolojik hastalıklarda da dismorfik bulgular olabilir. Önce bir çocuk nöroloğu, sonra genetik uzmanı gerekirse yönlendirmek şeklinde. İkincisi ciltte leke olması. Ektodermden gelişir sinir sistemi, göz ve cilt üçü de ve dolayısıyla bütün konjenital malformasyonlarda, nörokutanöz hastalıklarda üçü birlikte gider. Bir cilde bakmak çok önemli. Otistik bir çocukta belki tüberosklerozu, e, ciltte hipopigmentasyonu yakalayacağız.
Hmm. Çok görebiliyoruz aslında.
İnanın oluyor bu.
Bizim öyle bir çalışmamız vardı ya.
Yani evet vardı.
Evet. Ve otizmi çok yüksek bulmuştuk tüberküloz vakalarında.
E, Evet, tüberosklerozda otizm sık görülüyor. Yani e, cildine bir bakmak. Bir göz konusunda mutlaka göz hekimi bir görsün demek. Gözün, göz de önemli bir bulgu çünkü.
Hmm.
Hele hele çocuklarda göz muayeneleri çok atlanıyor.
Evet.
Yani e, göz hekiminin, yani rutin muayenedir aslında. Çocuğu bir göz hekimi görmeli. Düşünün ki E E G'de peş peşe peş peşe deşarjlar var nöbet geçirdiği sırada. O sırada çocuğun şuuru bozuluyor. Yani bu e, epileptik aktivite çocuğun şuuru üzerine olumsuz etkisi var. Bunu kanıtlıyoruz, bunu biliyoruz. Peki uzun vadede bunlar devam ettiği zaman ne oluyor? Yapılan çalışmalarda aslında epile, interiktal epileptik aktivitenin E E G'de çocukta ee, bir takım sıkıntılara, hasarlara veyahut da davranışsal sorunlara neden olabileceği düşünülüyor gerçekten. Hangisi hangisindenin de dışında. Özellikle bu uykuda olursa, uykuda artarsa, uykuda çok sık deşarjlar olursa ki uyanıklıkta bazen bunu az görüyoruz, uykuda arttığını görüyoruz. Ee, şeyin ki bu hastanın ki uykuda artıyordu gerçekten ama bir status şeklinde değildi. Uyku genellikle ne oluyor? Ee, öğrendiklerimizi, e, beyin plastisitesinin olduğu bir dönem uyku. Yani e, gündüz öğreniyoruz, öğreniyoruz, onlar böyle birikiyor, birikiyor. Daha sonra uyuduğumuz zaman onlar belli bir düzene getirilip arşivleniyor.
O zaman uyku çok önemli.
Ve yeni ve yeni bir yer açılıyor bize, sayfa açılıyor ki oraları doldurabilelim. Düşünün ki uykuda bu arşivlenmeyi deşarjlar nedeniyle beyin yapamıyor. O zaman ne oluyor? Yeni yer açılamıyor. Konsantrasyon bozuklukları, bir sürü problemler ortaya çıkabiliyor bu deşarjlar nedeniyle.
O zaman D H B ve öğrenme güçlüğü çocukların uyku problemleri de var. Bu bizim işimizi çok zorlaştıran bir durum oluyor.
Hmm, bu noktada. Gerçi ilk sonra oluyor.
Evet, yani burada hele hele bir interiktal epileptik aktivite varsa bu aktiviteler arşivlenmeyi çok daha güçleştiriyor özet olarak.
Hmm.
Şimdi bunlar tabii ki e, işin teorik kısmı, hipotezler ama bir de klinik tablo söz konusu. Klinik olarak baktığımız zaman da biz o epileptik aktiviteyi kaybedemiyoruz, ilaç veriyoruz, fayda görmüyor. Frontal lob nöbetleri uyku bozukluklarıyla çok karışır. Aynı şekilde hipermotor nöbetlerde gece uykudan uyanıp bağıran, çağıran bir çocuk. E, ailede e, sonuçta bunun bir işte uyku, e, nightmare e, olduğunu düşünüyordu.
Çok ilginç bir çocuktu.
Uyku terörü olduğunu belki düşünüyordu. Zaman içinde uyku bozukluğu olduğunu. Ama E E G'de frontal lob nöbet çıktı.
E, aile öyküsü olan hangi nörolojik bozukluğu atlamamalıyız?
E, tabii ki epilepsi. Çünkü e, epilepsi nöbetleri de e, ailede öykü olduğu zaman daha sık görülebilir. Metabolik hastalıklar gene aynı şekilde. Mutlaka ailede işte e, zamanında oturamayan, yürüyemeyen, konuşamayan, e, zeka geriliği olan çocuklar var mı, nöbet geçiren çocuk var mı diye ayrıntılı sormak gerekiyor.
Nöbet geçiren, Ben psikoloji bölümünde öğretim üyesiyim. Öğrencilerime de onu söylüyorum. Vakadan öyküyü çok iyi alın. Özgeçmiş. Ailenizde bir problem var mı? Yok. Geçmeyin. Senin dediğin gibi tek tek sayın. İşte e, doktora gitmese de şu var mı? İşte yürümesi geciken, konuşması geciken, e, akraba evliliği olan, belki akraba evliliği değil vaka ama başka akraba evliliği var. Siz akraba evliliği çocuğu musunuz mesela belki?
Tabii.
Değil mi? E, ateşli ateşsiz havale geçiren, doğumunda küvezde kalan e, vesaire. Yani çok ayrıntılı öykü her vakada
Tabii ayrıntılı sormak gerekiyor.
Alanda çocuklarla çalışan terapistler, eğitimciler hangi semptomları gördüklerinde hiçbir koşulda atlamamalı?
Şimdi şöyle diyeyim, aslında yolunda gitmeyen bir şeyi hissettikleri zaman. Çünkü gerçekten fizyoterapistler, eğitimciler e, hastayla çok birebirler. Bir saat vakit geçiriyorlar ve bunu da haftada bir, iki birlikte oluyorlar. Bir anne gibi kimi zaman, bir ebeveyn gibi ve daha eğitimli bir ebeveyn gibi.
ebeveyn gibi, evet.
Dolayısıyla bunu mutlaka hissediyorlar aslında dikkatli gözlemledikleri zaman. Eğer istedikleri düzelmeyle karşılaşmıyorlarsa önemli. Bir uyarıda bulunmaları gerekiyor. Yani işte benim e, takip ettiğim on hastanın dokuzu böyle gidiyor da niye bu çocuk böyle yanıt vermedi dediği noktada. Veyahut da beklenilmeyen her türlü davranış değişikliği ya da klinik bir bulgu beklenilmeyen. Mesela dediğimiz gibi dalmalar, öfke nöbetleri, farklı gördüğünüz bu tablolar diyeceğim. Çünkü bunları listelemeye kalktığımız zaman herhalde süre hiç yetmez.
Evet ama ben şunu eklemek istiyorum Sema abla, çok haklısınız. Bir, çok pipirikli olmayın.
Ama çok da boş vermeyin. Yani dediğin gibi çocuğu iyi tanıyorsun. O çocuğun normalinden farklı bir şey gördüğünüzde mutlaka takibindeki hekimle iletişime geçin. E, bence sorumluluk almamak lazım. E, ama bu demek değildir ki her şeyde önemseyin, atlayın vesaire değil. E, çok kısa bir izlem süresi tanıyın kendinize e, gibi. Bir diğeri zaten size bir vaka geldiğinde o bir hekimle karşılaşmamışsa hiç, size direkt eğitim için yönlendirilmiş eğitim alıyorsanız asla ya da terapiyi alıyorsanız hekimin görmemiş hiçbir vakayla ilgili kendiniz sorumluluk almayın. E, alamazsınız.
Katılıyorum.
Çünkü bizim orada ben, biz çocukçu olarak şunu söylüyorum ki çocuğa karşı sorumluyuz. Kendini ifade edem, etmekte zorlanan, kendi haklarını, geleceğini savunamayan bir çocuktan bahsediyoruz.
Evet.
Siz bu sorumluluğu tek başınıza lütfen almayınız.
Şimdi bazı hastalıklar stabil duran hastalıklar olarak geçer ki bu durumda aileler sürekli hekime götürmekten bunalırlar, istemezler.
Evet.
Ya gidiyorum, geliyorum, bir şey yapmıyor. Ne yeni bir ilaç verir, ne bir şey yapıyor. O zaman ben neye gideyim, işte kuyruğa gireyim veya para vereyim şeklinde bir yorumda oluyorlar. İşte bu noktada sizlere gerçekten çok iş düşüyor. Bazen bakıyorum ki sadece eğitimcisiyle veyahut da fizyoterapistiyle gidiyor ki tanılar. Bunlardan serebral palsi. Gerçekten serebral palsi bazen yavaş giden kötü nörolojik hastalıklarla karışabiliyor. Sabit gidiyormuş gibi. Bu şekilde fizyoterapistin yakaladığı olguları da ben biliyorum, bize yönlendirdiği.
Çok kıymetli tabii. Yani burada şöyle, e, evet sık sık hekime gitmek değil ama yılda belli aralıklarla gidilebilir ya da eğitimciyle hekimin işbirliği çok iyi olur. Bir aksaklık olduğunda ona yazar, e, böyle bir durumda yönlendireyim mi diye sorar. Yani işbirliği içinde olmalılar takip eden hekimle.
Çok önemli.
Bir hekim görmediyse de mutlaka bir hekimle görüşmesi sağlanmalı.
Sorumluluk paylaşmak önemli.
E, psikologlar mesela gözlemledikten sonra önce bir psikiyatriste mi yönlendirmeli yoksa direkt hani kendi gözlemleriyle nöroloğa yönlendirebilirler mi?
Şimdi şöyle, e, ge, ge, konuya göre değişir. Yani bir kaygı bozukluğu vesaire, yani bir psikolog takibindeki bir vakayı öncelikle psikiyatriste yönlendirmesi gerekir. Psikiyatrist ihtiyaç hissederse çocuk nöroloğuna yönlendirir. Ee, ama bu ilk sefer, yani atıyorum bir otizm şüphesi, buna itiraz edecek çocuk nörologları çıkabilir şu anda tabii ki, ben benim bu söylenime belki Sema abla e, bilemiyorum ama bir otizmle eğitime başladı diyelim eğitimci ya da bir kaygı bozukluğu sebebi, eğitimci de şöyle sorun oluyor, nöroloğa göndermeye çalışıyor ama otizm tanısını da çocuk psikiyatrist koyar. Çocuk nöroloğu koymaz mı? Elbette ki koyar. Ortak takip edilebilir ama e, psikolog
Ama ilk başta bence de önce bir çocuk psikiyatristinin, ben, benim kişisel görüşüm bu.
Yani şüphelenildiği zaman ilk çocuk e, psikiyatristine gider. Çocuk psikiyatristi gerekli görür ise nöroloğa yönlendirir.
Psikologlar için de aynı şey. Hani siz takibinizdeki bir çocuğu bu biyolojik bir şey, nörolojik bir problem deyip bir kaygı bozukluğu, bir O K B, bir kere bunun bir psikiyatrik tanısı konması lazım. Yani bir O K B tanısı da psikiyatri hekimi koyar. O K B'nin altında mesela biz burada çalışıyoruz şu anda. Ee, bir psikolog arkadaş bizim of, e, ofisten yine. E, Senem Hocam dedi, e, O K B e, tanısıyla ona direkt yönlendirilmiş e, vaka. Ben bunu O K B tanısıyla görüyor, gö, gö, gör, görüyorum. E, hekimine ulaşamadım ama kafam karıştı diye bana sordu. Hani bu, bu bir nörolojik bir şey var bunda dedi. Ben e, nörolojiye yönlendirebilir miyim diye bana danışabildiği için sordu. Ama benim önerim bir psikolog, bir terapiye aldığı bir vaka var. Mutlaka bir psikiyatristten görüş alması gerekir ve öncelikle de psikolog psikiyatristle işbirliğine girmeli. Gerek görürse psikiyatrist orada sorumlu alıp çocuk nöroloğuna sevk edip sevk etmeme kararında sorumlu psikiyatriste aittir.
Eğer ki daha önce bir hekim görmüş, yönlendirmişse zaten etik olarak her zaman için kendini yönlendiren, çünkü o hekim biliyordur her şeyi zaten, belki farkına varmıştır bunları, o hekime bilgi verir.
Yazışır. Yani hekime. Evet. Yani aynen öyle.
Normal şartlar altında.
Hekimiyle yazışır. Bunu bunu gördüm der. Belki hekimi der ki ona, aa tamam o zaman bir çocuk nöroloğuna yönlendirebilirsin der. Ya da der ki bana geri gönder, ben bir bakayım, gerek görürsem çocuk nöroloğuna yönlendireyim der.
Evet.
Hiç hekime gitmediyse başlayacağı sıra çocuk psikiyatrisiyle olmalıdır.
Çocukta gördüğümüz nörolojik tanı diyebileceğiniz çok çok belirgin belirti, belirtiler kümesi var mıdır? Mutlaka atlamayın diyebileceğiniz.
Dış görüntüsü çocuğun önemli. Yani e, dudak damak yarığının olup olmaması, saçının rengi, beyaz saç mesela hiç beklenmedik bir şey, bir genetik şey, kulak yapısı, yüz şekli, annesine babasına benzerliği, kafasının küçük olması, kafasının büyük olması, evet, e, ciltteki dediğim gibi lekeler, e, bunlar önemli.
Kulak yapısı, yarık damak dudak,
Öncelikle dış görüntüsü. Ondan sonra yürüyen bir çocuksa yürümesi. E, parmak ucu yürüyebilir çocuk. Dengesiz yürüyebilir içeri girdiği zaman. Veyahut bebekse, ki bebek aslında pek şey olmuyor, psikologlara gitmiyor.
psikologlara gitmiyor, evet.
Ee, yürüme şekli dediğim gibi, ellerini kullanma becerisi, e, bunlarda sorun olması e, ön planda. Bir de dediğim gibi epilepsi nöbetini artık tekrarlamayacağım hiçbir şekilde.
Aile öyküsü,
Aile öyküsü, ailede akraba evliliği e, Bunlar ilk etapta dikkat edilmesi.
Kazanılmış beceri kaybı,
Tabii o şey daha önce de bahsettiğimiz gibi izlerken durumunda bir değişikliğin söz konusu olması.
değişiklik olmuş. Bir de benim bir vakam olmuştu mesela. Ben öğrenme güçlüğü, bana dikkat eksikliği diye okuldan yollandı. Ben öğrenme güçlüğü tanısı koydum çocuğa. Takip ederken ergenliğe geldiğimde aslında fiziksel bir şey görünmüyordu ama bir anda boyu uzadı ve çok büyüdü çocuk.
Hı.
Ben biraz işkillenip endokrine yolladım. E, Klinefelter sendromu çıktı çocukta. Evet. Yani bu da mesela ani bir değişiklik. Orada dönüp acaba ben niye geçmiş dönem Klinefelter düşünmedim bu çocukta diye fiziksel olarak baktığımda bir stigma aklıma gelmemiş. Tek uyandım bir anda büyümesi oldu. Yani o kadar uzun boylu bir an, bir anda çocuk ergenliğe girdi.
Evet.
Ben bir ay bir görmemiştim. Çocuğu gördüğümde tanıyamadım. Onun üzerine işkillenip endokrine yolladım. Endokrinci aracılığıyla genetiğe giderek tanı kondu.
Bir şey vardır, görmek veya bakmak arasında fark var gibi. Gerçekten hasta her seferinde, her içeri girdiğinde ona e, çok dikkatli bir şekilde baktığınız noktada mutlaka yakalıyorsunuz. Bazen ben kitapları okurken işte klasik kitapları e, işte yumuşak damak felcinde e, uvula şöyle olur, bu böyle olur. Allah Allah diyorsun, hiç görmemişsin, sadece kitapta okumuşsun. Sonra bir hasta muayenesi sırasında gördüğün anda aa, bu buymuş demek ki diyebiliyorsun. Yani e, dikkatli baktığınız noktada çok fazla ben bir şeyin atlanacağını düşünmüyorum.
Evet. Evet Dilara'cığım.
E, hocam e, zamanımız doluyor. Ben soruları özetledim. İsterseniz e, toplayalım.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Bence çok da kaliteli sorular geldi.
Kesinlikle.
Ben e, şöyle bir e, sağ olasın, şöyle bir toparlama yapmak istiyorum.
Teşekkürler.
E, lütfen e, işbirliği içinde çalışalım. Özellikle psikologlar, eğitimciler, psikolojik danışmanlar, çocuk gelişimcilere dinleyen bizim sözüm. E, çocuk psikiyatrisi asistanlarına ve meslektaşlarıma da sözüm. Nörologlarla işbirliği, çocuk nörologlarla işbirliği içerisinde olmak, e, çocukları takip eden eğitimci, psikolog, fizyoterapist, kim değiyorsa çocuğa işbirliği içerisinde olmak, senin dediğin gibi her gördüğünde değişimi izlemek, e, var olan değişikliklerde e, psikoloğun, eğitimcinin hekimiyle iletişime geçmesi, hekimin nöroloji noktasında bir çocuk psikiyatrisi uzmanı olarak altı aylık bir nöroloji eğitimimiz var. Ama bu bir kabaca değerlendirmeye yetecek. Sözde biz de doktoruz ama kabaca değerlendirmeye yetecek bir şey. Bu noktada hangi vakayı nörolojiye göndereceğimizi iyi seçmek, ondan sonra takibinde işbirliği kurmak gibi noktalara e, izin vermek lazım. E, çok e, olgu, çok vaka gördükçe hakikaten e, çok da şey, ne kadar çok, ne kadar az bildiğini anlıyorsun aslında. Her vakayla neler öğreniyoruz.